Arkadaşlar ben neden iki tane video çekiyorum söyleyeyim. Çünkü ben size ben bir montaj uygulamalarını göstereceğim. Bakın. Bir Kine Master, bir Kine Master, bir ise Filmora Go. Evet. Birisi de Filmora Go. Ben bunlardan ses falan ekliyorum. Bakın. Mesela bunlardan neredesiniz?
Burak da Cenker de bir daha kolay kolay gün yüzü görmeyecek. Artık rahat bir nefes alabiliriz. Tude kurtuldu ya. Artık çok mutluyum. Hepinizin ellerine sağlık.
Başak Hanım, size de bir teşekkür etmemiz lazım. Evet, Arda haklı. Sizin de çok faydanız oldu.
Estağfurullah.
Bakın ne yazmışlar.
Anlaşamaz derler ama biz iyi anlaştık.
Öyle şeyler yazıyorlar tabi.
Ben sizi rahat bırakayım. Hepinize iyi çalışmalar.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu arada bu kardeşimiz haklı değil. Çünkü bu montaj uygulaması tabii ki bu kadar yer kaplayacak kardeşim yani.
Vaktiniz var mı?
Ee, biraz
Benim bu telefona hiç inmiyor yani.
Son zamanlarda epey bir vakit geçirdim.
Çünkü düşük model ve hafızası çok az. Samsung ya çünkü.
Özele taşımak istedim. Yani böyle
Neyse, bay bay.